Merhaba dostlar, ben Pro. Uzun bir süreden sonra Salon Network'e geri döndüm, eskisi gibi yine ovlarınızı geziyorum. Bugün kıtadayız ve Aftandil adlı arkadaşımızın ovunu gezeceğiz. Gençler, hepinizi çok seviyorum, ailem için geri döndüm, like'ınızı abonenizi alırım canlar. Buraya spawner'ı koymuş. Arkaya da kocaman Salon Network ailemizin ismini yazmış. Burada da sandıkta sattığı on beş yirmi tane eşya bakıp alabilirsiniz Ov Aftandil yazarak. Burada da şablonlu setleri var. Ve burada da aya giden bir boşluk. Aftandil bu harfi kimi anımsatıyor acaba, yorumlara beklerim. Video bu kadardı. Sizin de olarınızı gezmemi, videoya almamı istiyorsanız yoruma yazın. Genelde aktifim zaten canlar, sizleri çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.